Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Kültür Turizm Dairesi Başkanlığı'nın her ayın son haftasında yapmış olduğu kitap mezatına tekrardan hoş geldiniz.
21 plakadan 65 geldi. Var mı 70? 70 geldi, 75 geldi. 50 geldi, 350. 400. 400'e Aziz Nesin. Evet, 1964 baskılı birinci baskı satarım. 400'e satarım. 40, pardon, 70 geldi, 80 geldi, 90 geldi, 100 geldi. 100 liraya satarım. 20 geldi, 25 geldi, 30, 35, 40, 45.
Yeterli, yeterli.
Geldi, 15 geldi, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Var mı 140, 140, 150, 160'a sattım. Hayırlı olsun.
Burada imzalı bir kitap. Bedri Aysel'in var mı 50 lirası?
55, 60, 65, 70, 75, 80. Geldi, 10 geldi, 15 geldi, 20 geldi, 25 geldi, 30 geldi, 35 geldi.